Yapalım. Burada duracak arkadaşlar aralıkta bir Kızılay bir normal sen.
Şeye başkanıma gönderin ama.
Tamam tamam.
Rasim.
Tamam başkanım.
Rasim.
Eyvallah. Ya Allah bismillah. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Anlayanlardan etsin.
Amin.
Çünkü gerçekten önemli bir ikaz. Ama işte Rabbim idrak. Türk Kızılay Darıca Şubesi'ndeyiz. Darıca Gençler Birliği Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Arif Gülen Beyefendi ve ekibi e, İçişleri Bakanlığımızın oluşturmuş olduğu Vefa Sosyal Destek Projesi kapsamında kimsesizlerin kimsesi olabilmek açısından ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılmak üzere gıda kolileri hazırlamışlar. Emeği geçen, destek veren, katkıda bulunan, bağış yapan herkesten Allah razı olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Büyük bir milletiz, büyük bir devletiz. Her dar zamanda birlik olmayı başardık. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Allah'a emanetsiniz.
Büyük ve Necip Türk milleti her türlü zorlukların üstesinden geldiği gibi e, tüm dünyada yaşanan ve ülkemizi de çok derinden sarsan bu musibetle de baş edecektir. Tabii ki bununla sağlık ordumuz baş ederken zor şartlarda, sıkıntılı zamanlarda olan vatandaşımızın herkes yanında olmalıdır. Bizler de Darıca Gençler Birliği Spor Kulübü olarak hem emsal olsun, hem örnek olsun, hem de gerçek anlamda Kızılay aracılığıyla gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşsın diye Biz Bize Yeteriz kampanyamıza destekli olmak istedik. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bu gibi konularda Kızılay her zaman Türk milletinin yanındaydı. Gerek Cumhurbaşkanımız, gerek İçişleri Bakanlığı, gerek Kızılay, gerek Darıca Kaymakamlığı ve Darıca Belediyesi inşallah e, yaptığı organizasyonla paketlerimizi gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağı anlamında da vicdanımız çok rahat. Herkese bu kampanyaya destek vermesi adına çağrıda bulunuyor. Teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun başkanım.
Zaman iyilik zamanı, zaman birlik zamanı. Allah'a emanetsiniz.